Evet. Gelelim sebebi ziyaretimize.
Ben bakarım. Alo Han, sen misin?
Abla benim.
Oh. Allah'ım şükürler olsun. Neredesin sen ya? Ne kadar korktum. Senin haberin var mı? Ben sana bir şey oldu sandım.
Korkma abla. İyiyim ben.
Neden açmıyorsun bizim telefonlarımızı?
Abla fazla vaktim yok benim. Şimdi dinle beni.
Ne demek vaktim yok? Beni delirtme. En önemli günümde ortadan kayboldun. Bir cevap ver mesajlarımıza, bir ara, bir şey söyle. İşe de gitmemişsin zaten. Ceylan geldi buraya, onun da haberi yok. Neredesin?
Çok yakın bir arkadaşımın babası vefat etti. Acilen şehir dışına çıkmam gerekti. İner inmez de cenazeye yetiştim.
Ne cenazesi ki? Hangi arkadaşınmış o?
Amerika'dan bir arkadaşım. Okuldan. Yusuf.
Esat tanıyordur onu. Onun niye haberi yok?
Yok, o tanımıyor.
Tamam, gittin cenazeye, taziyeni sundun. Hemen dön o zaman. Benim yanımda olman lazım. Bugün en önemli günüm, benim yanımda olman lazım.
Olamam abla. Çok üzgünüm ama olamam.
Ne demek olamam? Bugün benim hayatımın en önemli günü ben. Bunu sensiz yapamayacağım. Bunun benim için ne kadar zor olduğunu bilmiyor musun?
Yaparsın abla. Yapacaksın da. Bak, dinle şimdi beni. Benim burada olmam lazım, tamam mı? Çünkü çok dağıldı çocuk. Kimse de yok, yanında olmam lazım. Bırakamam yani böyle.
Beni bırakabilirsin ama. Öyle mi?
Geldiler mi seni istemeye? Orada mı herkes?
Buradalar evet. Ve bir tek sen yoksun, bir tek sen eksiksin. Bana bak, Naci'yi sevmiyorsun diye mi? Ha? Hani evlenmemi mi istemiyorsun, evden gideceğim diye mi?
Hayır abla. En çok ben istiyorum kavuşmanızı. O günü görmek de çok istiyorum. Bak bugün yanında Özür dilerim. Ama söz veriyorum telafi edeceğim. Sen şimdi çok heyecanlısındır. Korkma sakın, tamam mı? Ben yanında değilim ama seni seven herkes orada.
Han, böyle bir günümde sen beni nasıl yalnız bırakırsın ya? Nasıl yaparsın bunu?
Abla şimdi kapatmam lazım benim. Mevlüt okunacak. Bak bana söz ver. Bugünü kendine dar etmeyeceksin, tamam mı?
Söz möz vermiyorum. Bu yaptığında hayatımın sonuna kadar unutmayacağım.
Seni çok seviyorum biliyorsun değil mi?
Han, ha,
Aşk mektubu yaz diye vermedik telefonu. Suyunu çıkarma. Bu telefonu senin için değil, hasta baban için açtırdım.